Az kaldı, bitirmek üzereyiz. Haydi az kaldı, bitireceğiz. Alanlar lütfen otursunlar.
Şuradan önden bir yer açalım. Arkayı bir açalım. Arkayı açalım. Arkayı açalım. Bu çocuklarımız bir çıksın. Bu çocuklarımız. Bakın. Bakın. Şu an, şu an değil arkaya şu an çekilemezler. Ancak giderken. Peyami Safa, Fatih Harbiye arkaya lütfen. Peyami Safa arkaya ve lütfen orayı bir açalım. Hava çok güzeldi. Deniz sakin ve dümdüzdü. Yani dümdüzdü ne demek? Dalga yoktu demek. Değil mi? Canavarın her hareketi rahatça izlenebiliyordu. Allah Allah. Denizde bir canavar var. Tayfalar ucunda gemi çıpası büyüklüğünde bir çengelle, yani Duncan'ın yolcularıyla tayfalar büyük bir dikkatle köpek balığının hareketlerini izliyorlardı.
Evet, okuma saati başladı. Kitaplarımızı
Yatın yanına gelince sırt üstü döndü. Ağzını bir fırın gibi açtı. Demek ki kocaman açmış. Bazen bizim aklımızı kullanıp onları bir tamamlamamız gerekiyor, değil mi? Yani Allah'ın verdiği bir akıl var.
Gel gel.
Yani yeri geldiği zaman. Bu zavallıların, bak Lady Helen diyor ki, yaşlı gözlerle ama ağlıyor. Bu zavallıların aileleri, akrabaları, çocukları geri dönmedikleri için kim bilir ne kadar gözyaşı döküyorlardı.
Bir de çocuklarımızla zaman zaman bir araya gelelim, onlarla birlikte kitap okuyalım dedik. Bizler de sizler gibi Osmaniye'de doğduk, okullara gittik ve öğretmenlerimizin bizlere o Türkçe saatinde okuttukları, öyle okuma saatinde okuduğumuz kitapları hiç unutmadık. Çünkü her bir kitap aslında bizlere yol gösteren bir fener, önümüze ışık tutan bir akıl hocası. Bizler ne kadar çok okursak o kadar büyürüz, değil mi? Evet, şimdi ben de arkadaşlara dedim ki, bakın kitaplar bizden, okuması sizden olsun dedim. Var mıyız? Evet, parkımızı da sevdik mi? Evet, şimdi başta yüz temel eser olmak üzere Milli Eğitim Bakanlığımızın onayladığı o yüz temel olmak üzere yaş gruplarına göre çocuklarımıza biz buradan, şimdi bu bir ders değil, bu güzel bir vakit geçirme.
Muhabbet.
Bu bir gönül muhabbeti. Ondan sonra hep birlikte böyle işte şu güzel güneşli, bakın güneşi görüyoruz. Hamdolsun böyle de güzel bir coğrafyamız var.
Adım Zeynep, soyadım Yusuf. Konteynerde yaşıyorum. Gençlik Ofisi çok seviyorum. Kitap okumaya geldim. Çok seviyorum etkinlikleri.
Adım Almira, soyadım Gür. Ee, böyle etkinlikler çok devam etmeli. Bence çok eğlenceli. Kitap okumayı da çok seviyorum. Hep e, hep olmalı bence. Çocuklar da bundan çok memnun kalıyorlar.